Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop. Touch it, bring it, pay it.
Evet. Tanıtım testi.
Evet.
Kim daha fazla televizyon izler? Kim daha fazla para harcar? Kim daha fazla uyur? Kim daha güzel giyinir? Kim daha fazla spor yapar? Kim daha fazla yemek yer? Kim daha fazla temiz?
Bana ukalalık yapma. Bugüne kadar gardiyanıydı, müdürüydü yıldırmışsınız. Ben yılmam. Buraya cezanızı çekmeye geldiniz. Efendi gibi yatın gidin. Benimle zıtlaşmayın.
Sen de bizimle zıtlaşma müdür.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
O yanında gördüğüm kız kimdi?
Arkadaşım. Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl arkadaşmış o?
Çok güzel bir arkadaş.
Bundan sonra yemeğini güzel arkadaşın yapsın.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi yine işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmem zor ama yetişmem imkansız. Biraz çalış sonra gel, dikkat et ama ne çıkabilir her merhamet. Peki bak gözlerime devam et. Akabinde gece körü mahallede felaket. Acele et, marifete kaçmak için dua et. AVM'de erkek, caddelerde ürkek. Bir lokmada yerler seni meyveli top kek gibi. Çabuk terk et buraları, park ettiğin yer.
Ah pişti teyar bira dünya xarabe. Ah pişti teyar.
Bu yangınımı görmesen, başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaram.
Hani sen gittin ya. Bana bir rahatlama geldi. Allah'ım anlatamam. Keşke önceden gitseydin.
Bu sanal alemde herkes kan döker olmuş. Hayırdır oğlum? Hepiniz mi adet oldunuz?
Benim memleketimde meşhur çocuklar çok olur, bu gayrimeşru sokaklarda edebin olsun.
Taş koysalarını severim.
Bunu severim. Bok seversin.
Allah'ım.
Özür dileseydi dönerdim demişsin. Ben kısaca diz çökeyim, sen de bir daha karşıma çıkma, olur mu?
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim, yanına kalır mı?
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi.
Ayaklarıyla gitseydi yetişirdim ama o başkasıyla gitti.
Gidişinle deprem oldu sanki, üzerime çöktü koca dünya.
Bizi anam yaşattı. Bak büyüttü demiyorum ha, yaşattı.
Madem ağzı olan konuşur, beyni olan da kullansın bir zahmet. Işıl ışıl caddeler, güler yüzü kahpeler. Çat çat.
Hem akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Paslanmayan zincir, kırılmayan demir kapı yoktur. İntikam gecikir ama asla yaşlanmaz.
İntikam güzel şey.
Uçurumlara bıraktın da gittin. Öğrendim sonradan, inanmam bir daha.
Geçmişten karalıyım, ömrümden yara.
Düşünsene, gece tuvalete kalkıyorsun ve geri yatağına döndüğünde yatağında ben varım. Ne yapardın?
Ağzına sıçardım. Pis köpek.
Zirve tek kişiliktir. Ya sen düşersin ya da ben iterim. Bu arada canım üstüme bir şeyler getirebilir misin? Zirve biraz rüzgar yapıyor da.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya, ben oradaydım, ben oradaydım, ben. Ya ne?
Hayat ne zormuş. İnsan olsan kalbini, kuş olsan kanadını kırıyorlar.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya, ben oradaydım, ben oradaydım, ben. O da burada gelmişti şekilim.
Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I been it. Why me crazy? DJ Wash.
Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Dinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Dinle.
Bir gülüşün bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Dengeyi bozan kendini bozar abi. Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah ya bize ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Kim nasıl istiyorsa öyle oynarım. Anam beni bunlar bozsun diye doğurmadı.
Kızım biraz yüksek konuş, sesin gelmiyor.
Oldu canım. Hoparlörü alayım istersen herkes duysun.
Ne dedin?
Hoparlörü alayım herkes duysun dedim.
Yo yo, ondan önce bir şey dedin.
Demedim bir şey.
Dedin.
Canım dedim.
E işte bak ne güzel, istedin mi söyleyebiliyormuşsun. Arada söylesene.
Ne kadar sinirlisin testi. Sinirliyken uzaklara doğru yürümeyi tercih ediyorsan bir parmağını indir. Sinirliyken gözlerin doluyorsa bir parmağını indir. Sinirliyken yerlere bir şeyler fırlatıyorsan bir parmağını indir.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapımda kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzında kanabisi ver. Nefretle dolacak kara listen. Yarın senin bu bana.
Para.
Bozar.
Bedel.
Ödendi.
Mutluluk.
Resmini çizemem.
Acı.
Heykelini bile dikerim.
ESFC.
Ailem.
Dünya.
Karanlık.
Anne.
Tek gerçeğim.
Baba.
Çınar ağacı.
Tik.
Durma gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya sokaklarını aç.
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip ağlamasın. Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz. Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
Bugün sen bana yalan söylersin, ben inanırım. Ama yarın ben senden vazgeçerim, sen buna inanamazsın. Bak çok ciddiyim, inanamazsın.
Sen de her yanında durana kardeş deme lan o zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Benim kitabımda ayıya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Ne buldun anda söyle, ne var bende olmayan.
Arkadaşlar boşu boşuna sesinizi değiştirmeye gerek yok. Şarkıyı olduğu gibi söyleyin yeter. Bak şimdi. Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? La la, yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi.
Semtin çok hoş gençler berdoş. Kongenlik dedin mi orada dur baboş. He, ayanım sende mi berdoş? Çekildi fişiniz oldunuz.
Yalnız kalmaktan korksaydım eğer hepinizle aram iyi olurdu. Korkularına boyun eğenler özgürlüğe sırt çevirenlerdir. Ben tek, siz hepiniz. Özgürlük bedel ister.
Aksi biri değilim aslında. Sadece gevşek ve yavşak insanları sevmem. Öldür onu Kemal abi.
Damn, your girl so fine, but her breath is like whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star, whoa. Her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties, whoa. I'm Steph Curry, when I hit the three, I hit the whoa.
Seni hiç kimse sevemez ben var olduğum sürece. Ben hiç kimseyi sevemem sen var olduğun sürece.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma çaktırma.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkam.
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı.
Aslında ne cehennemi merak ediyorum ne de cenneti. Çünkü ben zaten annemi ağlarken de gördüm, gülerken de.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler 5 kişi geldiler.
Allah'tan biz 10 kişi gitmiştik.
Sen bana mutluluğu çok gördün güzelim. Lay lay lom galiba sana göre sevmeler başına lay galiba.
Hadi diyelim biz kaybettik. E siz ne kazandınız?
Götüne söz hakkı tanımadım. O niye kalktı?
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
I got supplies.
O sakatı arabadan indirip öyle arayın ha.
Doğru konuşuyor. Sakat hangisi?
Sen işine bak. Sakat değil mi adam?
Rahatsızlığı var görmüyor musun? Ne diye sakat deyip psikolojisini bozuyor?
Konuşma lan. Sana mı soracağım ne söyleyeceğimi?
Lan mı?
Ömrümü al ömrüne koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
With it, crew, drop.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop.
Yeah.
Touch it, bring it, pay it.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.